Malzeme güzel, kaliteli. Buraya gezerken bir şeye takıldım. Her şey kaliteli. Süpürgelikler de bu süpürgeliği takan abimiz kapıdan kesip süpürgeliği içine niye monte etmiş onu anlamadım. <laughs> Ama daire on numara bir daire. Uğur İnşaat'ın dairesi. Balkona bak. Yaklaşık yedi buçuk sekiz metrelik bir balkon. Hatta şöyle söyleyeyim. Biz on iki katlının dokuzuncu kattayız ya. Buradan ileride belki kapanır ama buradan bir deniz manzaranız var. Denizler çok uzak değiliz arkadaş. Bilginiz olsun. elli dört metrekare neti yetmiş metrekare brüt olan bir daireden bahsediyoruz. Kullanışlı bir daire. İçeri gezdiğimizde kendiniz göreceksiniz nasıl bir kullanışlı. Burada klima alanı yok, tesisatlar yok. Sadece bir adet elektrik prizi, çeşmemiz ve giderimiz. Geri kalan her şey açık burada. Kapatabilirsiniz, odanın içine alabilirsiniz. Çok büyük bir iki artı bir konforunda bir bir artı bir bile yaratabilirsiniz. Ama işçiliği, kalitesi on numara. Komple duvar kağıtları var arkadaşlar. Yine yukarıda spotlarımız çekilmiş, figürlerimiz. Biz sizi düşünmüşler. Yani alacak olan kişi düşünmüşler. Buraya kombi için petek bile koymuşlar ısıtmak için. Burası yine burada da priz var. Buraya benim şahsi görüşüm iki tane üçlü koltuk, iki tane berje aldığım zaman buraya yani üç, altı, sekiz kişi bir oturma grubu yerleşebilir. Adam mutfaklı yine. Uğur İnşaatların hepsinde var. Çok güzel yapmışlar adamlar. Hakiki söylüyorum size. Bakın yine mutfak dolaplarına. Bakın arkadaşlar. Buram buram kalite. Bilginiz olsun. Temizleyemedik, kusura bakmayın. Biraz tozlu. Acil çekim yapmak zorunda kaldık. Çünkü buraya çok uğramıyoruz. Neden? Burası Arpaçbahşiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Erdemli Arpaçbahşiş. Bazen buradan da sorun oluyor. Biz ona istinaden bunu çekiyoruz ama yine binanın bulunmuş olduğu yerleşke ve binanın kalitesi ve dairenin kalitesi üst düzey olduğu için bunu çekme gereksinimi duyduk. Zaten sosyal alanlar içinde aqua parkından geniş havuzuna, çocuk havuzuna, kamelya alanları, yani güvenliğini saymıyorum bir arkadaşlar. Dört dörtlük bir güvenlik sistemi var burada. Bilginiz olsun. Ailenizle güvenlik, güvenlikli bir sitede yaşayacaksınız. Saunası var, hamamı var, fitness salonu var, kapalı salonu var. Yani aklınıza gelecek lobisine kadar, oturma grubuna kadar zaten girişte girdiğiniz andan bir itibaren o havayı hissedeceksiniz. on numara bir daireden bahsediyoruz. Burası mutfak dönemimiz. Yine ankastremiz mevcut burada. Yine burada da gardırobumuz mevcut, bilginiz olsun. Burada lavabomuzun olduğu yer, mutfak dolapları, adam mutfak, her taraf çekmece arkadaşlar. Her taraf dolap, süper kullanışlı bir alan inşa etmişler. Zaten kalitesine az çok bakın kapanmasına arkadaşlar. Kapanmadı. Bunlar hep beni rezil ediyor ya. Kapan lan. Kapandı. Gel buzdolabı alanı. Kapı bu yine görmüş olduğunuz gibi burada ızgara, buzlu cam. Kapıların kalitesini zaten görüyorsunuz. Modern kapılar bunlar arkadaşlar. Buradan nereye geçelim? Giriş alana. Giriş alanda üç kapaklı e, vestiyerimiz.
Girişimiz burası. Solda görüntü diyafonumuz, odalar arası yani daireler arası görüşme, güvenlikle görüşme, her şey mevcut burada arkadaşlar. Topuk aydınlatmalarımız. Hemen geldik banyo alana. Burası banyo alanı. Geniş alan. Ya burası aslında ölü bölge kalmış. Buraya bir şey kullanılabilir aslında değil mi? Aslında çamaşır makinesi olduğu yer bura. Hilton lavabo, klozet da. Belki klozeti buraya alıp arka tarafı farklı bir şekilde kullanabiliriz. Burada da burada havlu pana bakar mısınız arkadaşlar? Havlu panın kalitesine bakın arkadaşlar. Havlu pana kadar çekilmiş. Yakında buraya, çok yakında buraya zaten e, doğalgaz gelecek. Siz buraya kullanabileceksiniz. Gayet güzel. Burada da böyle ledli ışıkları var. Böyle Hilton, e, Hilton lavabonun dolaplarının üstünde. Yani Hilton'un üstündeki dolapta bu şekilde arkadaşlar aynalı. Yukarıda ledli lambanız var. Gayet güzel. Burada çamaşır makinesi üzerine deterjanınızı koyabileceğiniz bir alan size sunulmuş. Gayet güzel. Çıktık. Nereye? Yatak odası. İşte burası da yatak odası. Tam tamına on, on buçuk metrekarelik bir yatak odası. Proje yanından bahsediyorum. Pardon, burada on iki buçuk yazıyor. Bir de gardırop alanı var ya burada. Burada burada gardırop alanımız var burada. Görmüş olduğunuz gömme gardırop. Bu da dört kapaklı arkadaşlar. Yani büyük bir gardırop yani. Her şeyi sığdırabileceğiniz bir alan. Burada yatak başımız buraya geliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere prizm bir burada. Biri de buraya gelmiş. Fransız balkonumuz gayet kullanışlı. Hemen Fransız balkonumuza ben çıkamayacağım. Sen geldin hep burada kalın gibi. Klima girişlerimiz burada. Teknik balkon dediğimiz yerde alanda yani yine burada kombi tesisatı veya siz isterseniz şimdilik termosuna bağlayabilirsiniz. O da burada. Giderimizin olduğu yer. Buraya böyle iki tane sehpa, iki tane sandalye, bir tane sehpa koyup buradan yani manzarayı da görüyor diyelim yani. Ama havadar bir daire aklınızda bulunsun. on ikinci katının dokuzuncu katı. Sosyal alanlara bakımından mükemmel bir yerdesiniz. Dairemizin fiyatı iki milyon yedi yüz elli bin arkadaşlar. Çok demeyin. Zaten iki bin iki yüz iki bin yüz bandaki dairelere bakın. Bir de gelin buraya bakın. Aradaki o devasa kocaman farkı siz kendiniz göreceksiniz. Zaten videonun sonunda sosyal alanları ve diğer alanları izleyebileceksiniz. Sağlıcakla kalın. Yazlıksız kalmayın.
Sarılınca sana hem de titreyerek, sevişince benimle sabahlara dek, gideceksen eğer gelirim diyerek bir daha geri gelme. Elde ne varsa sende kalsın, umurumda değil eller alsın. O kadar zararım olsun varsın, geri hiçbir şey verme, bir daha geri gelme. Sarılınca sana hem de titreyerek, sevişince benimle sabahlara dek, gideceksen eğer gelirim diyerek bir daha geri gelme.